Kocaeli'nin Derince ilçesi Karagöllü Mahallesi'nde Tarım ve Orman Bakanlığı'nın destekleriyle yürütülen Tarım Arazilerinin Kullanımının Etkinleştirilmesi projesi kapsamında iki önemli etkinlik bir arada gerçekleştirildi. Törende 952 üreticiye destek, yüz binlerce fide ve yerli tohum dağıtıldı. Yerli tohumlarla yapılan ekimlerin ardından bölgede verimlilik ve kalite artışı gözlemlenirken özellikle kurak iklim şartlarına rağmen alınan yüksek verim dikkat çekti. Törende ayrıca modern tarım uygulamalarının desteklenmesi amacıyla başlatılan sera örtüsü yenileme projesi kapsamında üreticilere yeni plastik sera üst örtüleri teslim edildi. Kocaeli genelinde 205 serayı kapsayan proje için toplamda 12 milyon 164 bin 650 lira bütçe ayrıldı. Projeden faydalanan üreticilere Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü koordinasyonunda %75 ve %50 oranında destek sağlandı. Törende Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü Genel Müdür Yardımcısı İhsan Emiralioğlu, Tarım ve Orman İl Müdürü Ali Ulvi Özerdem ve çok sayıda üretici katıldı. Program ayçiçeği tarlasında gerçekleştirilen temsili hasat ve toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.